Biga'da organik şekerleme, lokum alanında faaliyet gösteren Karan Şekerleme'nin elli yılı aşkın dededen gelen leziz lokumlarını tanımadan olmaz. Haydi lokum üretim tesisine gidelim.
Öncelikle Biga'mıza hoş geldiniz. Ben Tugay Karan, firmanın üçüncü kuşak yöneticisi. Aynı zamanda imalatından ve pazarlamasından sorumlu kişiyim. Firmamız bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde dedem Zülküf Karan tarafından Kaldırımbaşı köyünde kuruldu. Daha sonrasında iki bin yedi senesinde babam Tuncay Karan tarafından şu anki bulunduğumuz ve üretim yaptığımız imalathaneye taşındı. yetmiş ikiden beri sizler için üretim yapmaktayız. Bizde lokum, şeker ve helva olarak üç ana grup var. Lokumun içerisinde sade lokum, Biga'ya özel kıstırmalık dediğimiz güllü lokum ve ceviz lokum üretmekteyiz. Helva grubundan yaz helvası ve tahin helvası, şeker grubundan akide ve nane şeker, şekerinin bütün çeşitlerini üretmekteyiz. Biga cevizi lokumuna coğrafi işaret almak için şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Sayın e, İlçe Tarım Müdürümüz Fevzi Atmaca ile birlikte bunların çalışmalarını yürütmekteyiz. E, Biga'da geçmişte ve Türkiye'nin bütün her yerinde bilinen bir lezzet bizim Biga cevizi lokumumuz. Bunu tüm dünyaya coğrafi işaretle kanıtlamak amacındayız. Cevizlerimiz Biga cevizidir. Bunları kelebek şeklinde çıkartıp daha sonrasında evimizde tek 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 bunları iplere dizerek bu şekilde kullanıma hazır yapıyoruz. Yaklaşık yetmiş seksen tane yaptıktan sonra bunları tek tek lokumların içine bandırıp ondan sonra birinci katını, daha sonrasında ikinci katını yapıp da üretimimizi tamamlıyoruz. Ürünlerimiz Çanakkale bölgesinde on yedi plakanın bütün marketlerinde, bakkallarında, pazarcılarında bulunmaktadır. Biz bu işin toptan kısmını yapmaktayız. İnsanlarımıza alıştıkları geleneksel, daha dedelerinin zamanından olan aynı lezzeti gelecek kuşaklar için de yapmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizde doğal pancar şekeri kullanılmaktadır. Susurluk Şeker Fabrikası yakın olduğu için Susurluk Şeker Fabrikası'ndan gelen toz şekerlerle üretim yapmaktayız. İçerisinde herhangi bir koruyucu, renklendirici, glikoz, hiçbir şey bulunmamaktadır. Biga lokumunun özelliklerinden bir tanesi çok yumuşak olması. Yumuşak olduğu için herhangi bir makine kesimiyle olmuyor. Bu şekilde makas yardımıyla kesmemiz gerekiyor.
İçinde koruyucu maddesi olmadığı için iki ay içinde tüketilmesi gerekiyor. Daha sonrasında kuruma yapıyor. Kuruma yaptığı için müşterilerimiz tarafından pek istenmiyor. Aynı ekmek gibi ne kadar çabuk tüketilirse o kadar güzel oluyor. Lokumumuz üç buçuk saatte bakır kazanlarda yapılıyor. üç buçuk saat kaynadıktan sonra daha sonrasında yere alınıyor. Yere alındıktan sonra tek tek cevizleri, ipe dizdiğimiz cevizleri içine bandırıyoruz. Bir tane kürek yardımıyla üstüne lokumu buluyoruz. Buladıktan sonra asılıyor. Asıldıktan sonra yaklaşık bir gün bekliyor. Ertesi gün ikinci kazanı yakıyoruz. Kazan yakıldıktan sonra tekrar ikinci turda yapıldıktan sonra ondan ertesi gün Hindistan cevizine bulanabiliyor. Bu şekilde buladıktan sonra ipinden kurtarıyoruz. Daha sonra kesime hazır halde geliyor. İçindeki ceviz ne kadar beyaz olursa o kadar güzel duruyor dışarıdan da, lezzet olarak da. Koruyucu ve renklendirici madde aynı zamanda sığır jelatin dediğimiz bir malzeme kullanıyor diğer lokumcular. Bu fiyatın çok aşağıya düşmesine sebep olurken insan sağlığına zararlı hale getiriyor. Bizde tamamen doğal olduğu için fiyatlarımız diğer koruyucu kullanılan malzemelere göre daha yüksekte çıkıyor. Bu da satışı zorlaştırıyor. Biga'ya geldiğiniz zaman mutlaka imalathanemize veya bütün marketlerde, bakkallarda bulunan ürünlerimizi satın, satın alabilir, temin edebilirsiniz.